Van İpekyolu Belediyesi'nin Kültür ve Sosyal İşleri Müdürlüğü'nün hazırladığı Güzel Sanatlar Fakültesi ile ilgili tanıtım videolarına hoş geldiniz. Bendeniz Murat Bayat. Bugün natürmort çalışmasıyla derslerimize devam edeceğiz. Arkadaşlarımız da derse katılmış. Onlara teşekkür ediyorum. Objelerimiz şeftali, elma, muz ve üzüm olmak üzere ayrılmaktadır. Dokularımız ve renklerimiz farklı farklı şekilde gözüküyor. Bunları hem doku olarak hem renk olarak farklı farklı tanıtacağız. İlk başta arkadaşlarımız çalışmayı analiz etmeleri için bir 5 dakika veriyoruz. Nesneler kendi içinde ayrışsın diye. Elma, muz, üzüm, şeftali, diğerleri olmak üzere. Kağıdımızı bir alt üst ilişkisi olarak boşluklar bırakarak devam edeceğiz. Kağıdımızın ya da tuvalimizin orta merkezini bulup nesnelerimizin sağ sol dengesine dikkat edecek şekilde başlıyoruz. Nesnelerimiz belli boşluklar içinde, onların dikey ve yatay çizgilerine dikkat edecek şekilde arkadaşlar boşluklarımızı bırakmaya çalışalım. Üzümde olan ve şeftalinin arasındaki boşluğa dikkat edelim. Dikey yatay çizgilerimizi kullanarak nesnenin üstte kalan boşluğuna dikkat edelim. Nesnelerimizin kalınlıkları, uzunluklarını ölçmek için arkadaşlarımız kalemle onları oranlıyor. Hüseyin az önce şeftalinin kalınlığını üzüme oranlamaya çalışıyor. Bunu resim sınavına hazırlanan arkadaşlarımız daha çok bilmektedir. Bunun genişliği kadar üzümü geniş çizerse üzümün kütlesi geniş olur, büyük durur. Ona dikkat etmemiz gerekiyor.
Üzümün taneleri bir desen sürekliliği içinde, bir imge tekrarlılığı içinde birbirini takip eden hareketlerle devam ederse onun yapısını sağlayabilecek formu görebiliriz. Form dediğimiz olay bir şeyin kütlesi, bir şeyin hacmi, yuvarlaklığı, kare hali. Form dediğimiz olay bu. Ona dikkat ederek yaptığınız yuvarlak iç içe, üst üste olmasına dikkat edelim. Yani bazı yuvarlaklar üstte, bazı yuvarlaklar altta. O dokuyu tekrar edebilecek şekilde devam edersek daha güzel olur. Resimde konsantrasyon ayrı bir odaklanmadır. Müzik ya da beden, diğer yetenek sınavlarında olan işler farklı şekilde işlerken resimdeki konsantrasyon sürecini dikkatli şekilde izlememiz gerekir. Şu noktadaki abartıyı görmeye çalış. Olur mu? Ben biraz üstten bakıyorum. Belki nesnenin arasındaki farkımız odur. Şurada şu boşluğu dikkat almış. Sen de dikkat et oradaki boşluğa, harekete biraz daha dikkat et.
Bu çalışmada teknik olarak üzümün yapısına dikkat etmemiz gerekiyor. Yuvarlak şekilde dokularımızı, çizgilerimizi atarsak onun yapısını yakalarız. Eğer gerçeklik ilişkisi kurmak istiyorsak üzümün küçüklük ve büyüklüğüne göre yuvarlak çizgi atarsak o yapıyı daha iyi bir şekilde kavrarız. Bugünkü çalışmamızda renkleri, dokuları ayrıştırmaya gayret gösterdik. Şekilleri ya da renkleri ayrıştıracak ton bilgisini hızlandırmış çalışmamızda göreceksiniz. Buradan İpekyolu Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Sinan Aslan'a çok teşekkür ediyoruz. İyi günler deriz, iyi dersler.